Buyurun.
Merhaba, benim adım Sevgi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, gelin hanımımız yok mu?
Benim, benim de Zehra. Üzerine giyiniyor, buyurun.
Montumu alması gerekiyordu gelin hanımın.
Ben alayım artık.
Kapıda görmek isterdim. Demek gelini yavaş tuttu biraz.
Biraz heyecanlandı tabii ki de. Buyurun.
Teşekkür ederim. Gelinin gelmesi lazım misafir önce. Kapıda durması lazım. Kayınvalidesi durdu. O da sessiz sessiz hiç konuşmadı bile. Hemen birdenbire.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Ben Sevgi. Nasılsınız?
Tevhide ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Herhalde sofrayı yetiştirememişsiniz. Peçeteleriniz konmamış.
Aa,
Nasıl geçti? Yoruldunuz mu?
Evet, çok yoruldum.
e, yorulduk evet bayağı.
Allah kolaylık versin hepsine inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kapıya bakayım ben. Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Kolonya tutayım size.
Merhaba, buyurun, hoş geldiniz.
Ben Sevim.
Ben de Zehra.
Kolonya.
Teşekkür ederim.
Bize sormadan gidebilirdiniz hanımefendi. Bize sormadan gidebilirdiniz. Bize sorup da gidiyorsunuz ama.
Merhaba, ben Sevim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyisiniz inşallah.
Ben Sevgi, buyurun.
Hoş geldiniz.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Yetiştirdiniz inşallah.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Yetiştirdik çok şükür.
Çok şükür.
Ee, Ben bir daha karşı.
Gelin hanım beni karşılamadı kapıda.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ben alayım çantanızı isterseniz.
Üzerini giyiniyordu. Kusura bakmayın.
Ama biraz da elini çabuk tutması lazımdı.
Evet.
Biz kapıda görmek isterdik gelinimizi.
Kayınvalide nerede?
Geliyor da gelen kayınvalidelerle ilgileniyordu.
Buyurun, hoş geldiniz.
Montunuzu alayım.
Kayınvalide burada bekliyor, gitmiyor kapıda karşılamaya da.
Merhabalar, ben Güngör.
Merhaba, buyurun.
Boyum yetmiyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şöyle size de yer vereyim. Gelinimizin eksikleri var galiba. Peçetelerimiz yok.
Evet.
Sadece peçeteler galiba ama.
Bizi karşılamaya da gelmediniz gelin hanım.
Peçetelerimiz yok.
Ee, on saniye sizde biraz gecikmiş olabilirim. Anca çünkü yetiştirdim, kıyafetimi falan giydim. Kusura bakmayın tekrardan.
Vallahi görmek isterdik ki eksiklerimiz var. Gelin hanımlarımız yok, sularımız.
Bakayım. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Buyurun.
Merhabalar, buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Alayım ben çantanızı.
Şunu, çantayı ben içeri alayım.
Tamam, olur. Kolonya dökeyim.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Nasıl geçti? Sağ olun, teşekkürler.
Altının suntası yok, şeyi yok. Sun, sunum tabaklarının.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Ayşe bu arada.
Memnun oldum, ben Sevim.
Ben de memnun oldum.
Ben Sevgi.
Merhaba, memnun oldum.
Ben Güngör.
Merhaba.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Sizin isminizi öğrenebilir miyiz?
Zehra.
Zehra, memnun oldum. Ben de Sevgi.
Sizin? Memnun oldum, ben de memnun oldum.
Nasılsınız? Nasıl geçti gününüz?
Hoş, hoş geldin. Çok yorucu.
Allah kolaylık versin inşallah.
Güzel geçti.
Siz nasılsınız gelin hanım? Yetiştiremediniz mi? Yetiştirdiniz mi yemeklerinizi?
Yetiştirdim hepsini. Son dakikaya kadar yetiştirdim.
Ama peçeteleriniz yok.
Merhaba, merhaba, hoş
Merhabalar, hoş
Merhaba.
geldiniz.
geldiniz Zuhal Hanım.
Sağ olun, sizler de hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ay, ay gözüm kamaştı. Tevhide, bu ne şıklık.
Vallahi dedim ki yanlışlıkla bir şeye mi denk geldik?
Zuhal Hanım, artık artık ölürsem gam yemem.
Nişan falan.
Sizi gördüm.
Allah gecinden versin.
Çok hayranınızım gerçekten.
Teşekkür ederim aman efendim.
Çok seviyorum sizi.
Sağ olun, eksik olun. Hepiniz hoş geldiniz
Sizi görmeyi çok istemiştik.
Hoş
Sağ olun.
soframıza,
bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
programımıza.
Nasılsınız Zuhal Hanım?
Aa, ne hoş hanımlar, ne hoş. Evet, e, bugünkü yarışmacımız, haftanın ilk yarışmacısı Tevhide bugün size efendim e, lezzetlerini sunacak.
Teşekkür ederiz.
Her şey tamam gibi.
Evet. Evet, çok şükür.
Ama masada çok
Eksik bir şeyin yok.
Yok.
eksikler var.
Ya
Evet.
Masada.
nedir?
Yok.
Suplalar yok,
Sularımız yok.
Ha.
peçeteler yok. Direkt servisler
Yani peçeteleri
Sularımız yok.
masanın üstüne konulmuş.
aslında oraya koydum. Peçeteleri orada kullanabilirsiniz diye düşünüyorum.
Kaşıkların altına koymanız lazımdı biraz.
Ama o ekmek sepeti de çok uygun değil. Ortada bir çiçek isterdim.
Hmm.
Peçeteler de hiç uyumlu değil masaya yalnız.
Uuu, ne çok şey çıktı şimdiden.
Evet.
Evet.
Ben hemen sorayım o zaman sana. Ee, takımlar falan senin gördüğüm kadarıyla.
Benim, hepsi benim.
Çok da güzel, şık. Çatallar falan çok zarif.
Teşekkür ederim.
Niye peçete koymadın bunların altına gerçekten? Aceleye mi geldi, unuttun mu?
Evet, bunlar çok pardon.
Çok aceleye geldi.
Çatallar, bıçaklar yalnız çok uyumsuz ve leke var hepsinde de.
Çok parmak izi.
Nerede?
Uyumsuz derken hepsi makinede yıkandı. Özellikle de sildim.
Hepsi parmak izi.
O su lekelesi olabilir.
Aa, acaba sen dizerken mi parmağından falan?
Pa-
Gerçekten
Var çünkü
e, Çünkü hepsini
lekeler var.
lekeler. Evet.
dizerken
Hep parmak izin var canım.
O zaman şöyle bir şey rica edeceğiz
Hepsinde de lekeler var.
uçlarına hiç dokunmadım aslında.
senden. Ee, sen lütfen hepimize birer, çünkü kağıt peçetemiz yok. Sen verir misin peçeteleri? Biz kaşık
Tamam, olur.
Canım benim de tatlı çatalı koymuş servis yerine.
çatalları sileceğiz. Haklısınız bu konuda, hani ekmekle falan geliriz de.
Şöyle ben ikram edeyim size, elimi
Ee, biz,
Çatalım
dokunmayın.
siz keşke hatırlatsaydınız Zehra Hanım.
hı hı. İki tane oldu.
Kızım bunlara birer direkt masanın üstüne koymak yerine,
Şöyle.
Telaş.
değil mi? Telaş olur da hijyen çok önemli.
Size şöyle vereyim.
Yani hijyen, bir numaramız hijyen.
Yalnız benim çatalımı yanlış koymuş.
Evet.
Efendim?
Çatalımı yanlış koymuş.
Öyle mi?
Yemek çatalı yerine tatlı çatalı vermiş bana.
Şöyle.
Teşekkür ederim canım, sağ ol.
Benimkiler doğru zaten.
Şöyle vereyim size.
Bunlar doğru.
Evet, gelinlerimiz aslında uyarıyor arkadaşlarımız ama telaşla unutmuşlar herhalde.
Anne sen daha.
Direkt tabii ki bu masa defalarca siliniyor.
Ama bunlar çok önemli yani dikkat edilmesi gereken şeyler.
Evet. Şimdi onu söyleyeyim. Yani arkadaşlarımız da siliyorlar, gelinlerimiz de siliyorlar masamızı ama ne de olsa insanlar var burada. Tozdur, şudur, budur, direkt masanın üstüne koymak yerine peçete güzel olur, olsun. Bu sefer böyle olsun.
Kendisi çok güzel giyinmiş ama biraz da masasına önem
Kendisi çok şık. Evet, çok
Teşekkür ederim, sağ
verseydi.
şık, çok şık.
olun.
Gelinimiz çok şık.
Peki, çorba kaselerinizi uzatarak yardımcı olun gelinimize.
Şunu şöyle alalım.
Ben de bu arada sizlerle bir tanışayım. Hem de seyircilerimiz de tanımış olsunlar sizi. İsimlerinizi rica edeceğim. Sizin isim?
Benim Sevgi Çelik.
Sevgi Hanım, hoş geldiniz.
Evet. Teşekkür ederim.
Sevim benim Zuhal Hanım.
Sevgi, Sevim,
Evet.
Ayşe ben.
Sevgi, Sevim, Ayşe ve Güngör Hanım.
Güngör.
Hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Kayseri'den geldim.
Çok memnun olduk.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Daha da memnun oluruz inşallah.
İnşallah bu
İnşallah.
Şöyle bol lezzetli, bol puanlı bir hafta olsun.
memnuniyet bize de ait olsun.
İnşallah bakacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Bakacağız.
İçeriye girdik zaten masa düzeni yoktu. Peçete koymamıştı. Bıçaklar hep lekeliydi. Onları gösterdik. Kayınvalide hiç şey yapmadı bile. Başımıza bile durmadı.
Kendisi giyimi çok abartılıydı. Ama masada o kadar güzel abartı yoktu. Çok sadeydi masa. Çiçek bile yoktu ortada.
Ya masa düzeni çok basitti. Eksikler çok fazlaydı. Mesela benim yemek çatalım yoktu. Pasta çatalı koymuş benim masama. Peçetelerim yoktu.
Kayınvalideler her şeylere laf ettiler ya, inanamıyorum. Peçetelerime laf ettiler, yok dediler. Yani aceleden unutmuş olabilirim ama.
Menüyü pek uyumlu bulmadım ben ama.
Siz ne çok şey uyumsuz bulmuşsunuz. Ekmekliği bulamadınız, çiçek bulamadınız arayıp da bulamadıklarınızdan.
Menü uyumlu değil ama Zuhal Hanım.
Menü. Ha, menü de mi uyumlu değil?
Evet. Değil.
Aa.
Çok e, çok atıyorum hep dolma dolma olmuş.
Ne açıdan uyum? Hangilerisi?
Erişte olmuş üstüne. Yani tavuk dolma var Kıbrıs usulü.
Hı hı.
Üstüne e, ara sıcaklarda dolma var.
Tabii ikisi farklı da olmalar ama yani.
Yani o Hatay dolması kurutulmuş patlıcanla ama o da tavuk dolması ayrı.
Üstüne erişte olmuş ama. Yani hep protein protein gitmiş.
Protein mi? Emin miyiz? Karbonhidrat olmasın?
Karbonhidrat pardon.
Karbonhidrat. Menünü uyumsuz buldular. Tevhide.
Uyumsuz mu, neden?
Gel canım sağ ol.
Tavuk dolması, arkasından ara sıcaklarda şey var, dolmalar var, kuru dolmalar.
Aslında onun önünde arkasında değil mi?
Peşine erişte, evet.
Alabilir miyim tabii?
Peşine erişte var. Hep böyle karbonhidrat
Bence bence
Karbonhidrat diyor hani.
gidilmiş yani.
gayet de uyumlu diye düşünüyorum ama herkesin tabii damak zevki. Yani uyum olarak da ben çorbayı getireyim.
Siz ne düşünüyorsunuz Güngör Hanım menüyle ilgili? Eleştirisine katılıyor musunuz Ayşe Hanım?
Evet, kesinlikle çok dolma tarzı, çok birbirine yakın yemekler gibi olmuş. Yani ben de katılıyorum, evet.
Hani hem pirinç hem erişte olması diyorsunuz.
Evet.
Sebze var, dolma var. Arap köftesi zaten ayrı bir güzel bence. Protein de var, karbonhidrat da var. Hepsi bence çok güzel ve dengeli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.